Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen, kanlarımız sonra ve helal. Hakkıdır, haka tapan milletimindir istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hükremiş sel gibiyim. Ben de mi çiğner aşarım? Yırtarım dağları, enginleri sırmak taşarım. Garbun afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Unusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Şiper et gözünü dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Baktığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki günlerce kefensiz yakın. Sen şehit oğlusun, incik mi yazıktır atana, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heyda fışkıracak toprağı sıksan şu heyda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsün nahmehram eli. Bu ezanlar ki dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni millemeli. O zaman ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhimi cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.